Bugün yine Güçlü Yol Partisi'nde kuruculardan İlker Aydınhan Başkan'la gündemi değerlendireceğiz. Evet, İlker Bey'le şimdi yine devam ediyoruz röportajımıza. İlker Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İlk önce hoş geldiniz diyorum. Aslen Çamali Çamlıbel köyünden olup Denizli doğumlu. Denizli Pamukkale Kayıhan Mahallesi'nde ikametgah eden Denizli esnaflarından müteahhit İlker Aydınhan. İnşaat işleri, anahtar teslim işlerimizi yapıyoruz. Evliyim, iki çocuk babası.
İlker Bey, bugün 23 Nisan Bayramı.
23 Nisan hep beraber 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na kutlu olsun yani.
Evet, İlker Bey, neden Güçlü Yol Partisi ve neler düşünüyorsunuz parti için?
Ne düşünüyoruz? Türkiye'nin mevcut ekonomik koşulları ve halkın geçim sıkıntısı,
Evet.
hukuk ve adalet arayışı için Güçlü Yol Partisi girişiminde kurucu ve üye Genel Başkan Yardımcısı olarak görev aldım. Siyasete Genel Başkanımız Hasan Gürel'in ve rahmetli babam Mehmet Aydınhan'ın tavsiyesiyle girdim. Amacım ülkenin demokrasi ve hukukta olan ihtiyaçlarına dönüm çözümler üretebilmek için halkın dertlerine ve ortak olup çözüm üretebilmek için kurumsal bir kimliğe ihtiyaç olduğunu ben de Güçlü Yol Partisi diyerek siyasete başladım. Hak için, hukuk için, eğitim için, güçlü Türkiye için, güçlü gelecek için bundan sonra Güçlü Yol Partisi olarak halkın içinde gireceğiz. Halkın dertlerini deneyeceğiz. İşte dertleşeceğiz, paylaşacağız. Ama inşaatlar yapıldıkça da fiyatlar da yüksek. Malzeme her şey fiyatlar yüksek ama milletin alım gücü yok. Krediler yüksek. Çözüm üreteceğiz yani.
Evet İlker Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Hayırlı olsun, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Güçlü Yol Partisi olarak yine çalışmaya devam. Herkese teşekkür ederim. Yani çay içmeye de herkesi beklerim.